Tamam, Meriç de burada. Meriç bir sonraki maç. Bundan hemen sonra ikinci yere geçerken bilgilendiririz. Ee, bir sonraki maç da Flamengo ile Wonderkid Society. Ee, Ege başlıyoruz.
Galaxy Futsal, Galaxy Futsal V dört turnuvası grup maçlarına, grup maçlarının ilk maçına hoş geldiniz. Ben Brilliant, maçın başında, ortasında, sonunda sizlere anlatmaya, dilimin döndüğünce maçı aktarmaya çalışacağım. Yanımda Selçuk Hocam var, değerli yorumlarıyla eşlik edecek bizlere bu akşam. Hızlı bir başlangıç iki takımdan da. Miko, Denkoko, Na'dan seken top, bir boşluk var sağ tarafta.
Fenty.
Miko tekrardan.
on iki Fenty bu arada.
Na, Miko'nun baskısı var o noktada. Monk kapatmak istiyordu. Exa'ya kadar gelen bir top var. Evinor'un baskısını görüyorsunuz. Çok istekli bu akşam. Denkoko çekti önüne. Aradan bir top. Fenti'ye gelmeden Evinor. Fakat Fenti tekrar topun sahibi. Monk şimdi aradan bir pas Evinor'a. Evinor aşağı dönerse tehlike ama Hexa güzel kademe alıyor kalesinde bu akşam. Kıran kırana geçen müthiş bir ilk grup maçı izliyoruz sizlerle beraber. Monk. Na'ya gelen top. Evinor önüne alırsa tehlike. Denkoko o noktada kapatma çabası var. Fenti'ye gelmeden Monk ayak koyuyor ve top Şota'da. Bir seken top tehlikeli olabilir. Hexa o noktada kapattı. İyi pozisyon aldı yeniden. Denkoko. Denkoko. Şık bir çalım gelebilirdi fakat ayak koydu hemen Evinor. Denkoko tekrardan. Sağ tarafı sıkışan bir top var. İlk yarının ikinci dakikasında. Fenti. Evet, ne kadar kalabalıklaştı bir anda orası görüyorsunuz. Top bir türlü çıkmak bilmiyor sağ taraftan. Denkoko. Riskli bir top. Hexa ile Monk'un bakışları arasında süzüldü aşağı doğru. Monk. Yukarı doğru Evinor. Hexa şimdi tekrardan. Hexa. Evinor'un baskısı var. Top bir türlü sağ taraftan çıkmıyor. Fenti.
İki takım da çok tedbirli oynuyor hocam. Tabii grubun ilk maçından kaybetmeyi istemiyorlar. Bu yüzden
Evet hocam, birbirine denk. Kıran kırana geçecek bir mücadelenin habercisi iki takım da şu anda.
Evet, belki de ilk golü bulan verene kadar.
Şota bir tehlikeli pozisyon. Şota'dan bir, de, bir saniyede iki kurtarış gördük. Kalesini rahatlatıyor Şota.
İlk golü görene kadar belki de böyle bol bol köşede sıkışan toplar görebiliriz. İlk gol oyunu açabilir.
Takımların kalitesi gerçekten bu dakikadan belli. Birbirine ne kadar denk oldukları bu dakikadan belli hepimiz için. Hexa. Topu sürdü kendi kalesine doğru. Denkoko'ya gelen top. Aşağı doğru Hexa tekrardan. Şık bir ara pası ama Evinor dokunuyor. Fenty, Evinor, Miko. Miko derken Monk tekrardan topun sahibi. Fenty bir şut şansı var. Na kalesine elleriyle bıraktı adeta topu. Hexa şimdi kalesine doğru geri dönüyor. Hexa. Gerçekten ne kadar kendinden emin, kendinden emin. Süper kontrolü var topta ama bir top kaybı pahalıya mal olabilirdi maviler adına. Fenty. Güzel bir top Shota. Monk. Na kesti pası. Hexa şimdi Denkoko'ya dönüyor. İçeride bir boşluk gördüm. Bir şut geldi beklenmedik anda. İğne deliğinden vurdu Denkoko ama Shota bu akşam gerçekten süper odaklı kalesinde. Hiçbir topu geçirmiyor.
Çok dikkatli. Çok dikkatli gerçekten.
Şimdi de diğer yarı alanın bir diğer köşesinde sıkışmış bir top var. Hem bizi hem kendilerini dinlendiriyorlar bir manada oyuncular. Hexa. Denkoko'ya oynadı. Miko şık bir ara pası. Miko bir şut geliyor. Shota ben buradayım diyor ve topun sahibi oluyor. Hexa güzel top Fenty'ye doğru. Fenty üç oyuncunun baskısı var. Miko boşta kalan top. Na gerçekten çok soğukkanlı bir şekilde kendi kalesine iki metre bir mesafede topu kontrol etmeyi başardı. Evinor bir şut seken bir top ve grup maçlarının ilk maçında ilk golünü kaydediyor Evinor ve bir sıfır öne geçiriyor takımını.
Çok güzel paslaşma. Gerçekten güzel bir kontratak oyunu izledik. Doğru oyuncuya topu çok iyi getirdiler.
Yani Esperion adına bir anlık şanssızlık kalelerinde golü görmeleriyle sonuçlandı. Shota, Denkoko, Fenty, Miko dönme düşüncesi var. Shota, Monk, Denkoko önü boş. Shota riskli, halen tehlike geçmiş değil. Nadan bir top, birebir mücadele. Evinor seken top ama Hexa ona yetişir. Bravo Hexa. Denkoko. Yukarı doğru oynadı Fenty. İki takım da gerçekten çok motive, çok dikkatli. Hepsi oyunda ne kadar odak olduklarını gösteriyorlar bize bu dakikalarda. Miko. Evinor şimdi. Na, güzel bir top ama sıkışan bir top var o noktada. Miko'nun baskısı. Hexa'ya geri dönüyor tekrardan top. Artık maçta son otuz saniyelik dilimdeyiz. Evet, Denkoko beraberlik şansı.
Denkoko. Evinor. Denkoko. Hexa. Bakalım bize son bir dakika on saniyelik bölüm neler gösterecek. Denkoko bir şut ve gol! Gol, gol, gol! Denkoko'nun golüyle beraberliği buluyorlar. Gerçekten harika. Çok şık bir gol geliyor Denkoko'dan, beraberlik golü. Bakalım nasıl cevap verecek kırmızı takım bu gole.
Çok şık bir pas hocam. Çok şık bir pas sağ kanattan muhteşem kesti içeri. Ve golü buldular.
Miko. Toparlanmış değil kırmızılar.
Bu pozisyondan sonra durdururuz.
Na.
Değişiklik gelecek muhtemelen. Top mavilere geçince durduralım.
Tehlikeli pozisyonlar ardına pozisyonlar ve yirmi saniyede iki gol buluyor mavi takım ve öne geçiyorlar. Bu arada P'miz de alındı hemen. Richie tarafından.
İkinci yarı var.
Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Na. Hexa şimdi tekrardan. Evinor'un baskısı var Hexa üzerinde. Hissettiriyor o baskıyı. Fenty. Monk topun sahibi. Artık son yirmi saniyelik dilimdeyiz. Na. Evinor. Kırmızılar beraberlik istiyor. İkinci yarıya girmeden evvel. Fenty. Topu sakladı. Hexa riskli bir pozisyon. Na tekrardan şut şansı. Etten duvar ördü maviler. Evinor, Miko.
Durdurmayalım.
Şota. Na ve ilk yarıyı tamamlıyoruz.
Biz mi durdurduk bu arada? Arkadaş üstünlük varsa biz durdurmayalım. Ee, bir takım üstün gidiyorsa top, şey maçı durdurmayalım çünkü kayıt düşmüyor bu sefer. Beraberlik varsa durdururuz.
Ve Granmar Tankers Esperion maçının ikinci yarısına birazdan Denkoko ile başlıyoruz.
Evet, Denkoko bir an duraksadı ve ikinci yarıya başlattı bizler için. Miko aşağı doğru oynadı Denkoko. Messi bu noktada yeni kan, yeni can, Esperion adına. Çok tehlikeli bir oyuncu gerçekten.
Okey, tamamdır.
Monk. Yukarı doğru Shota. Shota bıraktı, Na'a gitti. Hexa tekrardan. Denkoko. Denkoko. Pas şansı var. Bir sürü opsiyonu var. Miko'yu tercih ediyor. Miko vuruyor ve yine deliğinden geçen bir gol. Süper bir gol. Harika bir gol. İlk grup maçlarında yarışır bir gol.
Çok klas vurdu. Ben tebrik etmek.
kırkıncı saniyede tekrar gol sevinci yaşatıyor takımına. Messi, Miko, maviler toparlanabilecek mi? İlk yarının benzeri bir pozisyon olur mu acaba? Denkoko. Yukarı doğru oynadı Messi. Denkoko tekrardan. Aradan bir pas ama Na kademede. Messi şut şansı, pas şansı. Denkoko, Miko vuruyor, etten duvar örüyor. Aynı şekilde güzellikte kurtarıyor Shota ve Na. Denkoko yukarı doğru Messi. Na orada bırakmıyor onun peşini. Denkoko, Hexa tekrardan. Süzülen top Shota'da kalıyor. Denkoko döndü kalesine Hexa. Miko. Bir P gördük chatte. Messi. Denkoko. Evinor'u yerde görüyorum.
Durduralım bu arada ya.
Ve P'mizi de almış olduk. Evet Selçuk Hocam.
Bakalım zorunlu bir oyuncu değişikliği mi göreceğiz mavi takımdan burada? Tabii.
Ama mavi takımın şu an herhangi bir yedeği yok. Onu da bilgi olarak geçeyim. Toplam skorda üç bir olarak devam ediyor.
Tabii.
Tabii takımların buna önceden hazırlıklı olması lazım.
Buralarda.
Turnuvayı yarılamışken ve bildirilmişken takımların hazır çıkmaları lazım maçlara.
Evet, Evinor muhtemelen bir F beş atacak.
Umuyoruz ki bu heyecan burada son bulmaz.
Bağlanabilir.
Hep beraber maçın sonuna kadar ilerleriz.
Evet, geldi.
Ve Evinor'un katılımıyla tekrardan Esperion Granmar Tankers maçına sağlıklı bir şekilde devam ediyoruz. Hexa, Messi'nin pası Denkoko, Miko, Shota açıldı kalesinden, Miko çok soğukkanlı. Monk topu kaybettirdi ama Hexa. Aradan bir pas şansı orada, Hexa'nın başka çaresi yok, uzaklaştırıyor. Shota, Denkoko kademede Hexa.
Miko. Granmer ağırlığını hissettiriyor oyunda bu dakikalarda. Messi. Hexa şimdi. Hexa güzel bir pas. Ama o noktada adamları eksik. Granmer Tankers'in bir tehlikeli top. Ama direğin dibinde büyük şanssızlık. Harika bir şuttu gerçekten. Denkoko.
Çok güzel denedi. Artık tabii böyle denemelere de ihtiyaçları var.
Yani gol olsaydı takımı adına bir diriliş e, meşalesi yakabilirdi mavi takım.
Yarıda.
Monk. Şote tehlikeli pozisyon. Miko. Miko. Miko olmayacak diyor ve ikinci yarıda ikinci golünü kaydediyor Granmer'lerin.
Saçlarını.
Na aşağı doğru oynadı. Hızlı bir başlama düşüncesi var Esperion'dan. Skoru eşitlemek adına, geri dönmek adına. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak? Henüz vakit var, vakit bol. Denkoko. Köşede duruyor Denkoko. Evinor. Miko'da kaldı şimdi ikiye iki pozisyon. Miko aradan şık bir pas. Messi. Messi vuramadı. Şota açıldı. Kale boş. Na koştu kalesine. Miko vuruyor, Na çıkarıyor. Gerçekten harika bir kurtarış Na'dan. Halen tehlike geçmiş değil. Na oynadı aşağı. Messi üstünden atladı. Miko. Miko vuruyor, Şota kurtarıyor. İnanılmaz bir tansiyon var şu anda mavi takımın kalesinde. Monk.
Bakalım bu kurtarışlar bir geri dönüşün habercisi olacak. Takımını ayakta tuttu adeta. Da.
Denkoko. Miko. ikiye bir pozisyon. Mavi oyuncular geriye dönmeye çalışıyor ama Messi çok kötü harcadı bu pozisyonu. Denkoko. Yukarı doğru Miko. Şut şansı var. Pas şansı var. Şutvari bir pas atıyor orada ama kimse dokunamıyor. Şota da çok rahat ve süper kalesinde bu akşam. Monk. Monk şimdi tekrardan o noktada üç oyuncunun arasında topu korumayı başardı. Ve Granmer'lerin atağını izleyeceğiz. Evinor bir top kaybı. Geriye döndü kalesi Şota. Güzel bir duvar pası. Monk tehlikeli bir pozisyon ama topun gerisinde kalıyor Evinor. Denkoko yukarı doğru atarsa tehlike. Hexa, Messi aradan gördü Denkoko ve gol, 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 gol. Denkoko ikinci yarıdaki üçüncü golünü tarkin atıyor Granmer Tankers'in.
Tabii mavi takım risk alıp oyuna ortak olmak istiyor ama kırmızı takım da boşlukları hiç affetmiyor. Hep doğru paslarla güzel bir şekilde kontra atak yapıyorlar. Bakalım daha da gol görecek mi?
Hızlı başladıklarında
Selçuk Hocam da bu oyunculara aşina.
kalelerinde daha çok pozisyon görüyor Esperion.
<laughs> Evet. Ve veteranları yenerek grup aşamasına kalmıştı Esperion.
Dianiba'nın performansı çok etkileyiciydi o maçta. Her birimizin hafızasına kazınmış şekilde. Messi.
Monk. Na tekrardan. Denkoko tehlikeye mal vermiyor kalesinde. Miko. Evinor. Evinor. Şota tekrardan. Miko'nun baskısı tehlikeli. Na bir nefes alma arayışında Esperionlular. Durdurak bilmeyen Granmar Tankers atakları altında. Evinor. Messi pası geçmedi Monk'ta. Monk. Hexa. Ters bir dokunuş ve dördüncü gol. İkinci yarının dördüncü golü geliyor Granmar'dan. Artık geri dönüşün çok zor olduğu bir noktada Esperion.
Evet. Takım da çok dikkatli, konsantre başlamıştı ama bir gollerin gelmesiyle maç da biraz açıldı.
Şampiyonlar turnuvasında perde açıldığında kolay kolay kapanmıyor. Golü yiyen takım adına. Denkoko. Şık bir çalım denemesi geçmedi Na'da. İki kişinin arasından atmayı düşündü Na. Evinor tekrar atak tazeleyecek Esperionlular. Monk. Denkoko'nun baskısı var. Messi. Na. Seken top Miko'da kaldı. iki iki pozisyon. Miko bekledi arkadaşlarının geçmesini rahat bir şekilde. Süreyi de topu da kontrol etti Miko. Hexa şimdi. Monk'un baskısı var sol, sol tarafta. Na geliyor. Denkoko. Monk geriye çıkarma düşüncesi var. Na şut şansı Hexa. Harika çıkardı gerçekten. Müthiş bir refleks Hexa'dan. Denkoko, Monk. Topun gerisinde kaldı biraz Denkoko. Monk'u tutayım derken. Hexa tekrardan çok rahat gerçekten. Kolay kolay çıkaramazsınız o topu. Denkoko. Süzülen bir top var. Son on yedi saniyelik dilimdeyken. Yavaş yavaş grup maçlarının ilk maçının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Na. Monk. Bir gol umudu olabilir mi Esperion adına ama? Monk tekrar deniyor. Son saniyeye kadar denedi. Çabaladı. Olsun. İki takımı da tebrik ediyoruz. Müthiş bir ilk maç ya- yaşattılar bize. Selçuk Hocama da teşekkür ediyorum yorumlarından dolayı.
Evet, iki takım da tebrik etmek lazım. Teşekkürler hocam. Senin de ağzına sağlık ediyorum.
Harika bir performans. Diğer maçlarda görüşmek üzere.